Günaydın. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte kahvaltı etmek istedim. Evde kimse yok. Annem de içeride. Ben de burada kahvaltı ediyorum. Öncelikle nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? Bugün uykumu aldım var ya, o kadar enerjikim ki. İlk defa saat on bire kadar uyudum. Normalde yurtta mesela şey, ne kadar geç uyursam uyuyayım, sabahın köründe kalkıyordum. Kuş sesleri mükemmel değil mi? Videomuzun içeriği nasıl otuz beş kilo verdim? Yoksa tüp mide mi oldum? Hı? Zamanında yüz üç kiloyu görmüş bir insan nasıl bir anda otuz beş kilo verdi? Bunun tek sorusu, tek cevabı ne biliyor musunuz? Gerçekten beyinle bitirdim. Çünkü kiloluydum. Gerçekten kiloluydum. Hani basenim falan çoktu. Flash'ta var aslında fotoğraflarım ama bilgisayarım olmadığı için size eski halimle ilgili bir sürü fotoğraflarım var. Aslında şöyle fotoğraflarım var. Çok kilolu olduğum için hep şuradan yukarı, şuradan. Hani suratımı çekmişimdir. Ama suratımda tombuldu zaten. Sadece vücudum değişti. Benim aklım hala aynı. Hala benim. Sadece benim vücudum değişti. Bir tık da özgüven geliyor yani. Çok özgüvensiz bir insanım. Çekildiğim fotoğrafları hiç beğenmezdim. Ama şimdi kimler ne demiş, kim ne yapmış hiç umurumda olmuyor. Nasıl karar verdim derseniz, ben zaten mesela lisedeyken hep öğlen yemeklerinde şey yerdim. Kendimi aç bırakırdım. Et formu şeyleri falan var ya, diyet bisküvisi falan. Hep onları yerdim. Arkadaşlarım artık şey, beni onlardan tanırlar yani. Ondan sonra lise son sınıfta benim mezuniyetim olacak. E, kilolu bir insanım. Kilo vermem gerekiyor. Elbise giyeceğim çünkü herkes elbise giyiyor. Güzel güzel düşünüyorlar. E, ben kilolu oldum. Özgüvensiz bir insanım. Dedim ki vereceğim yani. Ben bir anda mesela her şeyi kesim biliyor musun? O kadar sağlıksız besleniyordum ki kendim aç bırakıyordum. Hani o kadar kötüydü. Psikolojik ben çok etkilenmiştim. Çok kötü bir şey aslında bu.
Eve geliyordum, akşam yemeği yemiyordum. Yürüyüşe gidiyordum, böyle kat kat giyiniyordum. Bazen stres sarıyordum vücuduma, düşünün. O kadar kötü. Sonra ben çok kötü oldum ve hastaneye gittim. İlk başlarda şey, vücudumda sıvı eksikliği varmış, su falan yokmuş. Biraz terim takmışlar bana. O kadar kötüyüm. Hatta bir gün hastanede yatmıştım ben. Çok yanlış işte. Ondan sonra ben şey, diyetisyene falan gitmedim. Kendim araştırmaya başladım. Nasıl sağlıklı beslenir, cart curt falan diye. Her şeyi öğrendim mesela. Düzenimi oturtturdum. Mesela yemek yiyordum ya, direkt spora gidiyordum. Çok yanlış. Spor dedim de yürüyüş yapıyordum. Ve ben zaten judo yapıyorum. Judo yapıyordum o dönemler. Ee, ondan sonra judoyu da ben pandemi zamanında bıraktım işte. Oraya gidiyordum. Sonra şey, eve geliyorum şey, spor yapıyordum. Nasıl basen egzersizi, kalça egzersizi falan. O derece hırslıydım. Ondan sonra baktım ben hızlı hızlı kilo veriyorum. Metabolizmam da o zaman hızlı yani. on yedi on sekiz yaşlarındayım. Ondan sonracığıma ben o beni en çok etkileyen şey tartıya çıktığımda üç rakamları görmekti. Bu benim için çok korkutucu bir şeydi. Hani kendi önlemimi almasaydım Allah korusun çok yüksek kilolara çıkabilirdim yani. Ama her zaman şey kategorisindeydim, şişman kategorisindeydim. İnsan bana hep şişman gözüyle, hiçbir zaman zayıf olmadım ben. Hani bir ortamda hani hmm, hep zayıf kızlar vardı, bir tane şişman kızını ben her zaman çok şey yapardım böyle. Kendimi hiçbir zaman öne atmazdım. Mesela otobüse bindiğimizde, yanımıza bindiğimizde hani rahatsız olurdu yani yanıma oturanlar. Veya ben o kenarda kalan yer var ya hani o, geçiyorlar ya, şurası otobüs, koltuklar koltuklar şuradan yürüyor. Ben şu kenara oturdum mesela, buradan basarım sarkar. Ben çok rahatsız olurdum bunlardan. Ve insanlar kilolu olduğum için çok bana farklı göze bakıyorlar ya. Hepiniz bakıyorsunuz yani. Ve kilolu olduğum için kimse beni sevmez diye düşünürüm. Zaten öyle olmuştu bir zaman. Şu kadar sevgilim bilmiyorum. Hep dış görünüşüne takmışımdır. Kimsenin beni beğeneceğini düşünmüyorum mesela şu anda da. Ondan sonra ben çok iyi hatırlıyorum. Ankara'ya judo maçına gidecektik. Türkiye şampiyonası var. O zaman tartıya çıktığımda altmış beş kiloyu görmüştüm. Çok iyi hatırlıyorum. Ondan sonra ben hep altmış sekiz kilolardaydım. Sonra üniversite zamanı işte. Başlayacağım üniversiteye. Ben bir yetmişe çıkmaya başladım. Kendimi durduramadım. altmış sekizden yetmişe çıktım. Neyse. Ama sürekli tartılan, sürekli tartı benim hayatımda.
Sonra yetmiş, yetmişin üstünde çıkmadı, tamam mı? yetmiş bir falan hiç görmedim. yetmiş bir görsem çılgınlık geçirdim, düşünün. Sürekli altmış sekiz olan bir insan. Ondan sonracıma ben bir anda yetmiş iki görmeye başladım, tamam mı? Geçen sene falan. yetmiş iki, hatta geçen sene yetmiş beş görmüştüm. Ben delirdim, dedim ki o kadar kilo, ya ben o kadar çok yorulmuştum kilo verirken, otuz beş kilo verirken. Hiçbir şey göründüğü gibi kolay değildi. Hani çok ağlamıştım da olmuştu, nasıl kilo veremiyorum. Çünkü düşünsenize koşuya gidip geliyorsun, aklında insan kilo vermek kalıyor. Şey, kilo vereyim, kilo. Çıkıyorum mesela, hiç kilo veremiyorum. Ben diyorum bu kadar şey boşuna mı yaptım falan. Çok üzülüyordum o zaman. Ve motivasyon o kadar çok önemli ki o dönemde. Kendi kendime, kendi kendime motivasyon vermeye çalıştım. Hani bunu söylemeyi unuttum. Bu süreçte motivasyon çok önemli. Gerçekten çok önemli. Sizi destekleyen insanlar varsa gerçekten onlara şey yapın yani. Ben her şeyi kendim yaptım. Ondan sonra zaman ben yetmiş beşi falan gördüm. Bu dönemde şu mesela şu an psikolojik ben kendimi diyet, psiko-, diyet psikolojisine sokamıyorum. Çünkü o kadar çok ben yapıp bırakmışım ki zamanında. Beni çok etkiledi. Şu an mesela geçen günlerde, geçen hafta falan yetmiş altı beşi gördüm. Beni o kadar çok etkiliyor ki ve insanların baskısı çok. Çünkü sosyal medyanın göz önündeyiz. Çok etkiliyor. Her yayınıma gelen ilk önce nasılsın demek yerine bana şey, ne kadar kilo almışsın, ne kadar şişmişsin, Gizem zayıfladı, Gizem yerine sen alıyorsun. Aslında öyle değil. Gizem doksan dokuz kilo, ben yetmiş beş kilo, yetmiş altı kiloyum. Ondan sonra yetmiş altıyı görünce dedim ki yani ne yapıyorsun sen? Kendine yazık yani. Verdin kilo o kadar. Niye, niye pes ediyorsun ki? Şu an mesela geçen hafta yetmiş altı dört falandım. Şu an yetmiş beş beş çıkıyorum. Aslında hiçbir şey de yapmıyorum. Psikolojik ben kendimi çok etkiliyorum. Kilo vermem gerektiğini biliyorum ama yapamıyorum. Bilmiyorum, çok etkileniyorum. Ee, bu sene mezuniyetim var yine. Yine bir hedefim var yani. Ama bu hedefime ne zaman başlarım bilmiyorum. Ben prensesler gibi olmak istiyorum <laughs> mezuniyetimde. Çünkü okulda o kadar güzel kız var ki. Asla onlara kendimi kıyaslamıyorum ama ben de güzel olmak istiyorum. Neden? Böyle nasıl bir elbise istiyorum? Zayıf olmadığım için hiçbir zaman vücuduma oturan bir elbise yok.
Veya mesela ben şey istiyorum, böyle göbeği dantelli olan bir elbise modeli var ya, onları istiyorum ama bana olmaz şu an. Bir şey gitmeyi çok rahatsız ediyor. Mesela şey yetmiş beş benim için çok fazla. Ben boyum bir altmış. altmış beş kilo olsam çok ideal, tamam mı? Ama olamıyorum. Psikolojik ben insanların baskısı beni çok etkiliyor. Onlara takmıyorum desem de aslında takıyorum. Çünkü düşünsenize sürekli etrafınızda, mahallenizdeki, yayınınızdaki, çevrenizdeki insanlar size ne kadar kilo almışsın. Bunu diyor. Düşünsenize her gün her gün her gün. Psikolojim hiç iyi değil kilo ile ilgili. Onunla ilgili bir konu açılınca ben şöyle bakıyorum. Yaralıyım <laughs> zaten. Yarama değişmeyin, değişmeyin. Ay doydum işte mesela. Yemiyorum ama insan beni çok yiyor sanıyor. Bizim evde çok hamur işi yapılıyor. Bunu ben de biliyorum ama yemiyoruz ki. Bizim evimize gelen, giden, bizim evin bereketi çok fazla. Bunu bizi çok yakından tanıyorsunuz, biliyorsunuzdur. Hani biz yedirmeyi, içmeyi çok seven bir insan. Atıyorum hiçbir zaman elim aza gitmez benim, çok fazla. Çok olsun. Hani hmm, insanlara yetmemezlik yapmasın. Artsın da yetme. Hani insanlar doysun yani, karnı doya doya gitsin diye düşüncesi var bende. Öyle yani, ben çok azimli bir insanım. Bana ne oldu bilmiyorum. Beni bir dürtün ya. Acaba kendime şey, şöyle şöyle hedefler belirliyordum mesela. Küçük bir şey alıp onu, aslında pantolonlarım var, olmayan pantolonum. O hedefi belirleyebilirim ama ne yapacağım bilmiyorum. Çok kararsızım. Şimdi yurda geri gideceğim. Yurtta nasıl olacak? Hiç bilmiyorum. Burada bazı insanlar beni çok güzel destekliyor. Onlara buradan kocaman sevgiler gerçekten. Bazıları çok yere çekiyor aslında. Onların amacı zaten bu, biliyor musunuz? Beni yere çekmek, beni küçümsemek. Ve YouTube'da çok iyi ilerliyorum biliyor musunuz? Bu kadar az abonem olmama rağmen izlenmelerim bence gayet güzel. iki bin izleniyor, bin izleniyor falan. Bu gayet, bence gayet çok iyi bir şey. Benim. Hani gerçekten size çok teşekkür ederim. Ve e, şu an bana şey yazıyor, mide ameliyatı mı olmayı düşünüyorsun? Asla olmayı düşünmem arkadaşlar. Kimseye önerir miyim, önermez miyim? Ama ben şu an yetmiş beş kiloyum diyelim veya yetmiş altı veya yetmiş yedi veya seksen. seksen kiloyla bir insan mide ameliyatı olmaz. Olmaz yani abi. Yani yüzün üstündeysen neyse. De ben olmam yani. Niye olayım ki? Yani sonuçta kendi irademi tutabilirim istesem. <laughs> Ama istesem işte. Ya bir de şey, hmm, aslında benim planım şey, eve gelip güzelce sağlıklı beslenip üç hafta falan biraz kilo vermekti ama tam tersi o. Yurtta yiyemedim yemekleri, burada evde görünce lopur lopur <laughs> yedim yani. Yaza fit giriyor muyuz kızlar? Hedefimiz de var mı?
Ben yazında hiçbir zaman fit olmadım. Yazın mesela şey, insanlar crop giyer bilmem ne giyer. Ben hayatımda hiçbir zaman giymedim. Neden? Çünkü kilolu olduğum için. Kilolu insanlar crop giyince insanların bakışları şey, at gözlüler ya, çok değişik bakıyorlar mesela. Bir tek bu dönem bu yaz giydim biliyor musunuz? Bu yaz da gömleğin altına giydim. Kapatırım gö- göbeğimi falan görmesinler falan diye. Ha şöyle olmak isterdim hiçbir zaman. <clears throat> Bir alışverişe gittiğimde şey, ben de aradığımı bulamıyorum. Neden? Çünkü kilolu bir insanım. Şey istiyorum mesela. Fiyatına bakmadan alayım. Hem de istediğimi hemen bulayım çıkayım yani. O fiyatına bakma ödenini atanınca Rabbim inşallah, çok dua ettim dün kandilde. Atanayım falan diye. Rabbim isteyen herkes atama versin. Çok belki saçmalamış konuşmuş da olabilirim. Buraya kadar izlediğiniz için <laughs> bir anda şok diyebilirim ben. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kendinize çok iyi bakın. Kendinizi sevin. Kilolu olun, olmayın. Kendinizi sevin ve şey takmışlar mesela. Düşünüyorum şimdi ben kilo vereceğim ama bunlar kulp bulacak yine. Bu sefer dudaklarını yaptır, burnunu yaptır. Bunlar da böyle tavuk gözü gibi, affedersin önün nimetleri ama alışmışlar. Dudağı şişik insanlar, burnu yapılı insanlar, tırnakları yapılı insanlar alışmışlar. <clears throat> Biz de alışmışlığın dışındayız da insanların gözüne batıyor aslında. Bu yanlış bir şey. Kendinizi böyle sevin arkadaşlar. Oranız buranız kusurlu diye kendinizi geri çekmeyin. Bir şey mi giymek istiyorsunuz? Giyin. E, edin ya. Bu hayata biz bir kere geliyoruz. Ben bir kere yirmi üç yaşındayım. Bir daha yirmi üç yaşında olmayacağım. Seneye yirmi dört yaşında. Bunları, buraları bir daha yaşayamayacağımız için istediğinizi yapın. Kimsenin umurunda olmasın. Kimseyi takmayın. Üç günlük dünya <laughs> yiyin gitsin diyeceğim, olmayacak. Öyle yani. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Böyle birazcık dertleşmiş olduk. Kendimi bir tık rahatlamış hissettim şu an size anlattıklarımdan dolayı. <clears throat> Görüşürüz. Allah'a emanet olun.